Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Osman. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar gördüğünüz üzere yazılardan anlaşılacağı gibi Kore serverini tanıtacağım arkadaşlar. Wolfteam Kore Latino'da olduğu gibi Latino'da bir sürü YouTuber tanıttı. Fakat Türkler bir akın ettiğinden dolayı bayağı bir hile falan çıkmaya başladı Latino'nun üzerine. Fakat bunda hile falan yok. Latino'nun benzeri daha iyi, hediye falan daha iyi veriyor. Her gün yenilenen etkinlikler var, öldürme etkinlikleri falan. Hemen geçelim bir size anlatayım. Zaten bunları yaptıktan sonra bir YouTuber arkadaşımla birlikte gameplaylere de başlayacağız arkadaşlar. Çekilişler falan da yapmayı düşünüyorum. Çar çekilişleri falan da yaparız. Kanalımı büyütmeyi düşünüyorum açıkçası. Şu an arkadaşlar çarın rütbesi tek pil arkası iki karanlık olmuş. Ve şu şöyle bir silah kısmı var. Şöyle. Neden anlaşılmayacak bir şey yok arkadaşlar. 15 gün yazıyor. Yani Kore dostu, Türk dostu aynı olacak hemen hemen. Dövmelerden şu işte şu kız karakter, şu Saladin ve karakter bölümünü açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü karakter var. Hem örnek açtığınızda Latino gibi hediyeler falan veriyordur karakter vesaire. Fakat üst üste oyuna girerseniz ve 7 gün boyunca mıydı? Aynen 7 gün boyunca üst üste oyuna girdiğinizde 2 günlük aynen. 2 günlük takı veriyor arkadaşlar. Böyle etkinlik yaptıkça böyle hediyeler falan veriyor. Gördüğünüz gibi. Böyle güzel bir özelliği var. Dilerseniz bir markete gidelim arkadaşlar. Marketler Latino'dan ayrı bir özelliği yok sanırım. Yine aynı. Şu karakterleri direkt atlayayım. Şu dövmeler zaten aynı. Fakat bunlarda hiçbir arkası altına satılan yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynen. Aynen Latino. Şöyle ekipmanlar falan hepsi aynı. Fakat şöyle bir şey arkadaşlar. KP şeyine girelim. Shop'una. Şunu ben mi yanlış biliyorum? 25 bine her bir parçası 25 bine gördüğünüz gibi ateş olarak set diziliyor arkadaşlar. 49 bin, 149 bin aynen doğru herhalde. Diğerlerinde bir değişiklik yok arkadaşlar. Şöyle oyunun fazla bir oyuncusu yok. O yüzden sıkıntı olmaz yani, hiç hileyle falan karşılaşmazsınız. Yani oda bulamamak gibi bir durumunuz yok. Oda buluyorsunuz zaten, odalar var. Yani aşırı çok kişi yok. Hemen şu odaya bir girelim. Evet. Hemen bir el atalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu sonlandırayım. Neredeyse gameplayleriyle karşınızda olacağım.
Bu arkadaş niye resimlemiyor daha? Gidiyor. Ya bunlar nasıl hızlı ilerliyor ya? Sanki hileymiş gibi geliyor. Wolfteam TR'den araştırdık arkadaşlar. Gerçi ben 1-2 haftadır bunu oynadığımdan artık bana pek bir sıkıntı değil. Hoppa alalım şöyle. Hoppa gidelim bize. Oo genco ne yapıyorsun lan? Alayım bir atayım seni. Oh yeah. Bir an kastı arkadaşlar. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi isteyen arkadaşlar hatta isteyen arkadaşlar değil mi? Ben açıklama kısmına indirme linklerini ve kayıt olma yerini göstereceğim diyorum. Bırakacağım arkadaşlar. İsteyen kayıt olur, isteyen indirir. Ama benim tavsiyem indirin arkadaşlar. Latino oynuyorsanız Latino'yu bile bırakın. Çünkü Latino'dan daha iyi özellikleri var. Bayağı bir özellikleri var. Ne diyeyim işte hediyeleri falan çok iyi veriyor. Bir an kastı. Öyle. Yani güzel şeyler var. Gelmenizi tavsiye ederim ve rütbe atlamak o kadar kolay değil. Ben bunu 14 günde falan yaptım arkadaşlar. Hani çok kolay değil. Wolf'tan normalinde de öyle de öyle de. Arkadaşlar kasıyor, oynayamıyoruz ki. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu videoluk da benden bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.